Aslında sizin de söyleyecekleriniz vardır diye düşünüyorum.
Ben daha psikolojik zaviyeden bir açıklama getirmeye çalışayım. Ee, sabır bekleme sanatıdır. Beklemeyi bilmektir. Ee, ama bu sadece tahammül anlamında beklemek değil. Ne zaman, ne vakit, ne şekilde harekete geçeceğini beklemek. Ee, yani sabırda bir aksiyon yok değil. Sabır aslında aksiyoner bir şey. Ee, sabır e, sadece bir katlanış olarak ele almamak, ele alınmaması gereken bir şey. Onun içinde potansiyel kuvvetin yeri geldiğinde kendini izhar etmesi, faş etmesi de var. Yani insanın içinde doğru sözü doğru zamanda, doğru eylemi doğru zamanda yapmayı beklemek de e, sabrın bir unsuru olarak değerlendirilebilir.
Evet.
Çok e, tatlı bir Habeş hikayesi var. Ben onu anlatarak başlayayım e, kendi e, kısmıma.
Lütfen.
E, bir adam, bir kadın Habeşistan'da birbirlerini çok seviyorlar. E, evlenecekleri oluyor. İşte evlenmeye niyet ediyorlar. Fakat bir problem var. Adam daha önce evlenmiş ve bir evladı var.
Hı hı.
E, bu evladı da e, yeni bir anneyi hiç istemiyor. E, köyün bilge kişisine gittikleri zaman ne yapayım diye, e, ne ne kadar yanaştıysam, ne kadar e, işte aman dilediysem, ne kadar ona kendimi sevdirmeye çalıştıysam bir türlü sevdiremedim, yaklaşamadım. E, istemiyor delikanlı beni diyor anne, e, anne adayı. E, bilge kişi diyor ki ona, git bir kaplanın e, bıyıklarından üç tel kopar getir bana. O zaman senin müşkülatın hallolacak. Kadın diyor ki ya olur mu? Yani bir kaplana nasıl yaklaşayım ben? Onun e, işte bıyıklarına üç tane teli nasıl alayım getireyim? Yani bu kolay iş mi? Sen bu dediğimi yap, o işte hallolacak diyor. Neyse gel zaman git zaman kadıncağız önce kaplana ne mesafede yaklaşırsa problem olmayacağını öğreniyor. Sonra yavaş yavaş ona e, işte yiyecek içecek götürmeye başlıyor. Kendisini sevdiriyor. Bir süre sonra kaplan onun e, kötü niyetli olmadığını, kendisini her zaman beslemeye geldiğini anlıyor ve artık ona zarar vermemeye, korkutmamaya başlıyor. E, Bir süre sonra artık birbirlerine yakınlaşmaya başlıyorlar. O kadar zaman geçiyor ki bütün bunların içinde nihayet bir gün kaplan uyurken işte üç tel almaya muvaffak oluyor kadın.
Fakat o zaman içinde bir şey öğreniyor. Her şey yavaş yavaş ve sabırlı olur. O, onu öğrenirken zaten o delikanlıyla e, oğul olarak alacağı o delikanlıyla zaten yakınlaşmış oluyor. E, ve e, zaman ona beklemeyi öğretiyor. E, o beklemeyi bildiği zaman ve yavaş yavaş hamlelerini yaptığı zaman da aynı bir e, işte o kaplana yaklaşır gibi o evlada da yaklaşabileceğini, onunla arasındaki buzların da çözülebileceğini görüyor. Bu simgesel bir hikaye. Hikayeler bize çok şey anlatır. Aslında e, pek çok kültür e, kendisiyle ilgili şeyleri, önceliklerini hikayeler üzerinden bize anlatır. Kur'an-ı Kerim e, bize kıssalar üzerinden yer yer e, hitap eder. E, bize anlattığı şey iyi olan her şeyin zahmet ve emekle olabileceğidir. Zahmetsiz pişmiş aşın lezzeti olmaz. Ee, sabır işte o zahmete, o çileye talip olmaktır. Sarp yokuşu tırmanmaya e, ta, e, talip olmaktır veya dar kapıdan geçmeye e, talip olmaktır. E, biraz da zamanı daha farklı bir şekilde algılayabilme hüneridir bana göre. Ahmet Haşim'in çok sevdiğim bir e, makalesi var. Müslüman Saati diye. Orada git, gitmiş zamanlar, geçmiş zamanlar hayatı etrafımızda lakayt bırakan dostlardı diyor. Ben bu ifadeye bayılıyorum. Hayatı etrafımızda lakayt bırakan, serbest bırakan.
Lakayt.
Yani e, dakiklik e, değil orada. Dostluk ve arkadaşlık, zamana arkadaşlık. Yani her şeyi e, tam dakikası dakikasına yapmıyorsunuz fakat belli bir zaman diliminin içinde yapıyorsunuz. Seher vakti var, fecr vakti var, asr vakti var, değil mi? E, yani zamanı küçük parçalar halinde değil, daha yekpare bir bütün olarak e, algılama hali. İşte sabreden insan e, küçük mükafatların değil, hemen elde edeceği küçük mükafatların değil, daha uzun vadeli büyük mükafatların peşinde olan insandır. Bununla ilgili bir psikoloji deneyi var. İzin verirseniz ona da bahsedeyim.
Lütfen buyurun.
Çok enteresan bu psikolojinin deneyleri Mahmut Hocam. Ee, küçük çocukların önüne şekerleme koyuyorlar. Ve e, yönetici diyor ki, deneyin yöneticisi, Çocuklar, bu şekerleri yiyebilirsiniz. Sizin için getirdik. Fakat e, eğer benim gelişimi beklerseniz bir beş on dakika sonra geleceğim. Size bir şeker daha vereceğim. Eğer bu şekeri yemezseniz, beklerseniz beni, on dakika sonra geldiğinizde iki şe- geldiğinde iki şeker yiyeceksiniz. Mükafatınız bu olacak. Çocukların bir kısmı sabrediyorlar. Çok zorluk çekiyorlar. Önlerinde bir şey duruyor. Bunun videoları da var şeyde, izleyicilerimiz bulabilir. Istırap çekiyorlar. Kimisi alttan tırtıklıyor, koyuyor yeniden filan. Kimisi dayanamıyor, yiyor. Kimisi bekliyor. Ee, sonuçta geliyor işte bazı çocuklara ödülünü veriyor, bazı çocuklar ödülünü almıyor. Fakat ilginç olan şu, on sene sonra bu çocuklar ne yaptı diye bakıyorlar. Yani sabredebilen çocuklar, az müsebat gösteren çocuklar ne yaptı diye bakıyorlar. on sene sonra o az müsebat gösteren, o şekerlemeyi hemen yemeyen, ani tatmine direnen çocuklar hayat başarıları daha yüksek, daha iyi notlar alıyorlar. Efendim, e, insanlarla ilişkileri çok daha güzel. Sebat edebilen, sabır gösterebilen insanların hayatta da daha iyi noktalara geldiği e, bu deneyle gösteriliyor. Orada da durmuyorlar. İşte bu e, araştırmaların bu tarafı çok kıymetli. Araştırmacı, bu orijinal araştırmacıyı iyi yapan kişi, Walter Mischel diye ünlü bir psikoloji profesörü, seksen bir yaşına <laughs> geldiği zaman kırk sene sonra e, bu adamlar ne yapıyor diye bakıyor. Yani bu şekerlemeyi e, ilk seferde mideye inder, indirmeyen çocuklar ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar hocam?
E, hepsi kocaman adamlar olmuşlar. Hepsi diğerlerine göre, şekerlemeyi anında mideye indirenlere göre hayatta çok çok iyi yerlerde. Ailelerini iyi kurmuşlar, hayatta işlerini iyi kurmuşlar, sevilen insanlar ve e, toplumca e, el üstünde tutulan insanlar haline gelmişler. Ne anlatıyor bize bu şekerleme deneyi? İnsan hemen ani tatmine mağlup olmazsa, nefsine direnebilirse, birazcık sebat gösterebilirse, birazcık gayret gösterebilirse sonunda o huy ona çok daha büyük mükafatların kapısını açabiliyor. Ee, insan e, işte sabrederek aslında zamanı çok daha verimli, çok daha e, kendine faydalı olacak bir şekilde kullanmış oluyor.
Çok önemli bir anahtar olduğunu.